Tebbet Suresinin kudretli inişi. Tebbet Suresi, İslam tarihinde çok çarpıcı bir olay üzerine nazil olmuştur. Hem sebebi hem de muhatabı açık olan nadir surelerdendir. Peki Tebbet Suresi nasıl nazil oldu? Her şey Safa Tepesi'nde başladı. Hazreti Muhammed, Allah'tan aldığı vahiy üzerine Mekke halkını uyarmak için Safa Tepesi'ne çıktı. Arap geleneğine göre bu, çok önemli bir haberin işaretiydi. Halka seslenerek şunu sordu: “Şu dağın arkasında bir ordu var desem bana inanır mısınız?” Herkes tek bir ağızdan, “Evet, seni hiç yalancı görmedik.” dedi. Anlaşma tamdı. Bunun üzerine Efendimiz, “O halde ben sizi şiddetli bir azaba karşı uyarıyorum.” buyurdu. Bu sözleri duyan amcası Ebu Leheb öfkeyle bağırdı: “Kahrolası! Bizi bunun için mi topladın?” İşte bu ağır hakaretin hemen ardından ilahi cevap gecikmedi ve Tebbet Suresi nazil oldu. Sure, Ebu Leheb'i mahkum eder. Malının ve makamının onu kurtaramayacağını, dünya gücünün ahirette bir değerinin olmadığını bildirir. İşi Ümmü Cemil de unutulmadı. Peygamberimize eziyet eden bu kadın, surede odun taşıyan kadın ifadesiyle sembolize edilir. Çok özel bir nokta var. Sure, Ebu Leheb hayattayken indi ve onun asla iman etmeyeceğini haber verdi. Eğer rol icabı bile iman etseydi, sureyle çelişki doğacaktı. Ama yıllarca yaşamasına rağmen iman etmedi. Bu surenin ilahi bir delilidir. Tebbet Suresi, akrabalığın bile haktan yana olmadıkça kurtarmayacağını gösteren ibretlik bir uyarıdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.